Herkese merhaba, ben Cem Ozan. Yakın bir gelecekte The Union adında bir şirket, organ yetmezliği yaşayan insanlar için yapay organlar geliştirir. Bu organlar çok kaliteli ve işlevseldir. Birçok insan The Union şirketinin yapay organları sayesinde tekrar hayata dönmüş ve ölmekten kurtulmuştur. Bu durumun kötü yanı organların çok pahalı olmasıdır. Bir organın değeri altı yüz on sekiz bin doların üzerindedir. Şirket müşterilerine bu organları taksitle satar. Fakat müşteriler taksitlerini ödeyemediklerinde The Union şirketi repo adındaki tahsildarlarını göndererek ürünlerini zorla geri alır. Bu geri alma işleminin sonucunda çoğu zaman müşteriler hayatını kaybeder. Remy en yakın arkadaşı Jack'le birlikte şirketin en iyi tahsildarlarındandır. Dördüncü sınıftan beri arkadaştırlar. Beraber orduda görev almış, savaş sonrasında bu işi bulmuşlardır. İkisi de yaptıkları işe aşıktır. Remy mesleğini şöyle tanımlar. Bankaya taksidinizi ödemezseniz banka evinizi alır. Karaciğerinizin parasını ödemezseniz burada devreye ben giriyorum. Bir gece yapay organının parasını ödemeyen müşterilerden birinin evine girer. Müşteri kız arkadaşıyla beraber gelir. Remy'yi görünce panikler. Sakin olmasını, parayı ödeyeceğini söyler. Fakat Remy para tahsilatı benim işim değil diyerek müşteriyi tabancasıyla bayıltır. Şirketin sattığı yapay organı müşteriden almaya hazırlanır. Müşterinin kız arkadaşı çantasıyla Remy'ye vurunca onu da bayıltarak işine geri döner. Yaptığı işten keyif alıyor gibi görünmektedir. Yapay organı temizler ve paketler. Ertesi sabah oğlunu okula bıraktıktan sonra işine tekrar döner. Gün içerisinde taksidini ödemeyen birçok müşteriye uğrar. Daha sonra topladığı yapay organlarla The Union şirketinin ofisine gider. Yapay organ satın almak için görüşmeye gelmiş birçok insan vardır. Patronları Frank bir aileyle görüşmektedir. Ailenin taksitleri ödeyemeyeceğini bilmesine rağmen yapay organı yine de satar. Şirket bu politikayla bir organı farklı müşterilere defalarca kez satıyor ve devasa karlar elde ediyordur. Ofiste Raymond adındaki repo tahsildarı her zaman küçük işler aldığı için söylenmektedir. Bu sırada patronları Frank içeri girer. Remy'nin topladığı organları sisteme taratmak için başka bir odaya geçerler. İşleri bittikten sonra Jake Remy'yi bir şeyler içmeye davet eder. Remy kabul eder. Ancak önce eşi Carol'ın yanına uğramalıdır. Carol kocasının repo bölümünde çalışmasından son derece rahatsızdır. Masa başı bir işe geçmesini istiyordur. Bara giderken Jack Remy'ye ikisinin daha mutlu olacağı farklı bir işin olmadığını, bu nedenle sonuna kadar repo bölümünde çalışmaları gerektiğini söyler. Bara vardıklarında Remy dikkatlice şarkı söyleyen bir kadını izler. Ertesi gün bahçesinde barbekü partisi düzenler.
Jake, Remy'nin yanına gelerek ondan bir iyilik ister. Muhbiri olan bir taksici, taksidini ödemeyen bir müşteriyi Jake'e getirmektedir. Jake elini olabildiğince çabuk tutacağını söyler. Remy bu fikirden hoşlanmaz. Fakat Jake Remy'yi ikna etmeyi başarır. Taksici aracın kapılarını kilitleyerek evin önünde durur. Jake bayıltıcı silahını ateşler ve adamın organını almaya başlar. Bu olaya Remy'nin oğlu Peter şahit olmuştur. Carol, Jake'in bu işi burada yapmasından dolayı çok sinirlenir. Peter'ı da alarak evi terk eder. Remy'den ailesi ya da işi arasında seçim yapmasını ister. O gecenin akşamı Jake ve Remy ülkeden kaçmaya çalışan yüzlerce müşterinin olduğu bir hücreye baskın düzenler. Gecenin sonunda Jake ve Remy onlarca yapay organı ele geçirmeyi başarır. Organların yanında repo tarayıcısından kurtulmaya yarayan iki adet sinyal bozucu ele geçirmişlerdir. Dönüş yolculuğunda Remy en yakın arkadaşı Jake'e artık masa başı bir işe geçmesinin zamanının geldiğini anlatır. Son iş olarak hayranı olduğu T-Born adındaki sanatçının yapay kalbini alacaktır. T-Born'un evine girdiğinde yeni müziği üzerinde çalıştığını görür. Ölmek için hazırdır. Remy kalbi durdurmak amacıyla elektroşok cihazını hazırlar. Düğmeye bastığında ters bir akım meydana gelir ve Remy bayılır. Ertesi gün hastanede gözlerini açar. Başında Jake ve patronu Frank vardır. Elektroşok cihazındaki arıza kalbine zarar vermiştir. Artık bir kalbi yoktur. Remy olayın şokunu yaşarken Frank Remy'ye müşteri gibi davranmaya başlar. Ona yapay bir kalp satmaya çalışır. Remy buna çok sinirlenir. Durumu kabullenmek istemez. Fakat yapay kalbi kabul etmekten başka seçeneği kalmamıştır. Hastaneden çıktıktan sonra yaptığı ilk iş evine gitmek olur. Eşi Carol kapı kilidini değiştirdiği için içeri giremez. Evin zilini çalar. Kapıyı Carol açar. Boşanmak istiyordur. Remy mecburen bir süreliğine Jake'in yanında kalacaktır. Repo tahsildarlığı için hazır olduğunu düşünmektedir. Evine girdiği bir müşteriyi etkisiz hale getirmede çok zorlanır. Elleri titriyordur. Organı alamaz. Remy artık değişmiştir. Bu arada evine taksidini geciktirdiği bildirimi gelir. Kendisini daha iyi hissedene kadar satış departmanına geçer. Fakat burada da empati kurduğu için yalan söyleyemez ve satış yapamaz. Jake, Remy'nin para kazanabilmesi için onu borcunu geciktirenlerin olduğu bir hücreye getirir. Hatta Remy için birkaç kişiyi bayıltır. Remy yine de eskisi gibi iş yapamaz. Jake bu duruma çok sinirlenir. Bunu daha önce defalarca kez yaptığını, şu an neden yapamadığına anlam veremediğini söyler. Remy'nin yanından ayrılır. Sonrasında borçlulardan biri Remy'ye vurarak bayılmasına neden olur. Uyandığında bardayken gözlerini alamadığı şarkıcı Beth'i görür. Sarhoştur. Onu güvenli bir yere götürür. Organ tarayıcısıyla tarama yaptığında birçok yapay organa sahip olduğunu fark eder. Beth kendine geldiğinde kendisinin yolun sonuna geldiğini söyler. Remy Beth'ten hoşlanmıştır. Şirkete giderek Beth'in organlarını sistemden silmeye çalışır. Jake onu yakalar. Eski günlerin hatırına şirketten ayrılmasına izin verir.
Beth'in yanına döndüğünde gitmeleri gerektiğini söyler. Terk edilmiş varoş mahallelere doğru girerler. Kullandıkları arabayı iz bırakmamak için yakarlar. Eski boş bir binada saklanmaya başlarlar. Bu sırada Frank, Jake'den Remy'nin organını almasını ister. Fakat Jake görevi reddeder. Diğer repo görevlileri de Remy'ye bulaşmak istemiyordur. Günler sonra Beth, yapay kulakları sayesinde dışarıdan gelen bazı sesler duyar. Ufak işlerden şikayet eden Raymond, Remy'nin organını geri almayı kabul etmiştir. Beth ve Remy bir plan yapar. Ortasında kocaman bir delik olan odaya geçerler. Deliği bir örtüyle kapatırlar. Beth kapının arkasına saklanır. Raymond odaya girdiğinde Remy'ye onu bu kadar kolay yakalamasından dolayı hayal kırıklığına uğradığını söyler. Sonrasında içeri doğru yürür ve boşluktan aşağı düşer. Kapının arkasından çıkan Beth, Raymond'a bakmak için yaklaştığında zayıf olan zemin çökerek Beth'in de düşmesine neden olur. Protez bacağı zarar görmüştür. Remy, The Union ofisine giderek daha önce yarım bıraktığı sistemden silme işini tamamlamak istiyordur. Yolda Beth dizini onarmaya çalışır. Şirket otoparkına geldiklerinde mola vermiş akciğer kostümlü adamı görürler. Remy kostümü ondan alır. Frank'i ofisinde yakalar. Kendisini ve Beth'i sistemden silmesini ister. Frank, Raymond'ın son girişiminden sonra sistemin değiştiğini, artık bunun mümkün olmadığını söyler. Bu işlem sadece genel merkezde yapılabilmektedir. Remy Frank'i bayıltır ve odadaki sinyal kesici cihazları alarak binayı terk eder. Beth'in yanına geldiğinde B planını uygulamaya sokar. Ülkeyi terk edeceklerdir. Frank uyandığında Jake'e Raymond'ın yaptıklarını anlatır ve onu yakalamasını söyler. Ülkeyi terk etmeye çalışan Remy ve Beth, repo tahsildarlarını sinyal bozucular sayesinde atlatır. Fakat yolculardan biri Beth'in bacağının kanadığını görür. Remy ve Beth güvenlikler tarafından pansuman yapılmak için götürülür. Remy taşınması yasak olan sinyal bozucuları çöpe atar. Bir gardiyan Beth'in pansumanını yenilerken içeriye repo tahsildarları girer ve onları tekrar tarar. Bu sefer sinyal kesici olmadığından sistem uyarı verir. Beth ve Remy hızlı karar vererek saldırıya geçer. Odadan ayrılırlarken Jake'le karşılaşırlar. Aralarında güvenlik camı olduğundan Jake hiçbir şey yapamaz. B planı da işe yaramamıştır. Remy Beth'in dizini tamir ettirmek amacıyla onu eski bir binaya götürür. Burada dizini tamir ettirdikten bir süre sonra Jake ortaya çıkar. Remy'yi kendisiyle gelmesi konusunda ikna etmeye çalışır. Ancak Remy onu geri çevirir. Kazadan beri eskisi gibi olmadığını, değiştiğini söyler. Jake daha fazla dayanamaz. Remy'nin yaşadığının gerçek bir kaza olmadığını itiraf eder. Elektroşok ünitesini Remy'yi borçlandırarak repo görevine devam etmesi için kasten bozmuştur. Remy gerçeği öğrendiğinde Jake'e saldırır. Bir süre devam eden kavganın ardından Jake Remy'yi dışarı fırlatır. Metal bir köprüye düşmüştür. Jake'in ayağına bir anda bıçak saplar. Bunun ardından Jake Remy'nin kafasına ağır bir kancayla vurarak onun bayılmasına neden olur. Gözlerinin önünden bazı anılar geçer. Bir süre sonra Beth Remy'yi uyandırır ve kaçmaları gerektiğini söyler. Birçok repocu baskına gelmiştir.
Yüzlerce borçlu vurulmaya başlanır. Beth ve Remy saklanan diğer insanlar tarafından kurtarılır. Remy yaşanan olaylardan sonra genel merkeze giderek tüm sistemi silmeye karar verir. Eski patronu Frank'i arabasında rehin alır ve genel merkeze doğru ilerler. Bina girişindeki güvenlik görevlilerine saldırır. Frank'in gözünü kullanarak kapıyı açarlar. Yeni yapay organların yapıldığı odadan geçerken güvenlikler rastgele ateş açmaya başlar. Yoğun bir çatışmanın ardından nihayet sunucunun olduğu odaya girerler. Bölgeye Jack ve Frank de gelir. Odanın kapısını açmanın bir yolunu bulan Jack içeri girer. Frank, Jack'ten Remy'nin işini bitirmesini ister. Remy'ye olan sevgisi ağır basan Jack, patronu Frank'i etkisiz hale getirir. Ardından sunucunun olduğu odayı havaya uçururlar. Olayın üzerinden birkaç ay geçmiştir. Jack, Remy ve Beth bir sahilde T-Bone'un şarkısını dinlemektedir. Bir anda Remy'nin yanındaki herkes kaybolur. Aslında yaşadığı olayların hiçbiri gerçek değildir. Remy komadadır. Metal köprüdeyken Jack'ten aldığı darbe onu bu duruma sokmuştur. Aslında darbeden sonraki hiçbir anı yaşanmamıştır. Jack darbeden sonra Remy'yi yeni geliştirilen bir sisteme kaydeder. Artık içinde sadece mutlu anıların olduğu bir sanal rüya görmektedir. Remy götürülürken Jack eski dostuna veda eder. Ardından Beth'in tüm yapay organlarını almak üzere ayrılır. Artık Remy sanal bir dünyada hayatının sonuna kadar mutlu olarak yaşayacaktır. Bu filmin böylece sonuna geldik. Bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Cem Ozan. Hoşça kalın.